Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Tuna Kaya. Bu hafta piyasalar karıştı. Borsa tarafında önemli bir düşüş oldu. Daha önce yapmış olduğum videolarda sizleri uyarmıştım. Bu konuda borsada aşağı yönlü bir basınç söz konusu. Önümüzdeki dönemde borsalarda bir düzeltme olabileceği konusunda konuşmuştuk. Peki bizi borsada neler bekliyor? Hangi seviyelere dikkat etmemiz gerekiyor? Bugünkü videomuzun konusu bu. Değerli arkadaşlar, gerek A B D borsaları, gerek Avrupa borsaları, gerekse gelişmekte olan ülke borsalarında ve özelde bizim borsamızda son iki aydır yukarı yönlü bir trend hareketi söz konusu. Bu trend hareketi sonrasında gerek dış konjonktürel gelişmeler, gerekse Türkiye'nin iç dinamiklerine bağlı olarak borsamızda bir düşüş oldu. Ve tabii ki dış borsalarda da bir düşüş oldu. Peki bu bizi nereye götürecek? Önümüzdeki dönemde borsa hangi seviyeleri test edebilir? Piyasalardaki risk rallisi durdu. Yani risk dediğimiz borsalara olan yatırımda bir duruş var. Özellikle A B D on yıllık tahvillerindeki sert yükseliş, yine beklenen teşvik oylamasının bir türlü gerçekleşmemesi ve burada teşvik paketinin gecikmesi önemli bir stres yarattı piyasalarda ve özellikle teknoloji hisselerindeki düşüşler piyasaları gerdi ve borsalarda önemli bir düşüş oldu. Yani bu hafta borsalar açısından çok kötü geçti. Önümüzdeki haftaya umarım bu mirası bırakmaz. Türkiye'nin risk primi yeniden kritik seviyenin üzerine çıktı. üç yüz seviyesinin altında seyrediyordu. Özellikle Merkez Bankası'nın faiz artırımı sonrası Türkiye tahvillerine ve Türkiye piyasalarına güven artmıştı ve risk primi üç yüzün altında seyrediyordu. Son gelişmelerle beraber gerek iç koşullar gerekse dış konjonktürel durumla risk primi tekrar üç yüz seviyesinin üzerine çıktı ki bu da borsa tarafında olumsuz bir şekilde fiyatlandı. Özellikle otuz hisselerinde önemli bir çıkış olduğunu gözlemliyoruz. Dünya borsalarına toplu şekilde baktığımızda Asya borsaları eksi kapattı. An itibariyle Avrupa borsaları eksi seyrediyor. A B D borsaları eksi açıldı. Bizim borsamızda eksi bir nokta yirmi seviyesinde bulunuyor. Borsalar açısından kötü bir hafta olduğunu gözlemliyoruz. Evet, yine yurt dışı yerleşiklerin Türkiye borsasından çıkışı son beş haftadır devam ediyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş haftadır devam ettiğini gözlemliyoruz ve Türkiye borsasında çıkış beş yüz milyon doların üzerine çıktı. Görüldüğü gibi borsada yabancı çıkışı söz konusu. Yabancıların bankacılık hissesi satışı oldukça yoğunlaşmış durumda.
Yine piyasaları geren en önemli olgu A B D on yıllık tahvilleri. A B D on yıllık tahvilleri şurada görmüş olduğunuz gibi bir seviyesini yukarı doğru açtıktan sonra hızlı bir şekilde yukarı yönlü çıktı ve bir altmışlı seviyelere geldi. Günler içerisinde hızlı bir şekilde yüzde altmış oranında arttı. A B D on yıllık tahvillerindeki bu yükseliş gerek dışarıda gerekse içeride piyasaları gerdi ve borsalar tarafında önemli çözülmeye neden oldu. Peki neden A B D on yıllık tahvilleri yükseliyor? Bunun temel nedeni önümüzdeki dönemde oluşabilecek enflasyon riski söz konusu. Bu durumda arkadaşlar özellikle riskli varlıklar üzerinde önemli bir gerilim yaratmış durumda. Tabii A B D on yıllık tahvillerin yükselmesi burada faize olan ilgiyi artırıyor. Çünkü faizde risk çok düşük. Ancak borsalarda uzun süredir oluşan çıkış borsalardaki özellikle A B D borsaları ve Avrupa borsalarında riskin yüksek olduğunu gösteriyor ve bu durum piyasaları gerdi ve piyasalarda önemli bir satış oluştu. A B D on yıllık tahvillerinin özellikle önümüzdeki dönemde bir altmış sekiz seviyesini yukarı doğru aşması sonrasında Fed'in piyasaya müdahale edeceğini düşünüyorum. Yani daha fazla izin vermeyecektir A B D on yıllık tahvillerinin yükselmesine. Çünkü faizlerin yükselmesi A B D ekonomisinin ihtiyaç duyduğu sıcak paranın azalması anlamına geliyor. Fed bu noktada piyasaya müdahalede bulunacaktır ve bu da piyasaları rahatlatacak ve teşvik paketinin çıkması ile beraber tekrar piyasalarda yukarı yönlü hareketin daha da devam edeceğini düşünüyorum, en azından yaz ortalarına kadar. A B D dolar endeksindeki yukarı yönlü çıkış da piyasalar üzerinde etkili oldu. Dolar T L en son altı seksen dokuz seviyesine kadar gerilemişti. Dolar T L'deki yukarı yönlü hareketinde dikkat çekici bir şekilde devam ettiğini gözlemliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu hafta içerisinde dolar T L görüldüğü gibi yedi yirmi beş seviyesi kritik seviyesinde yukarı doğru açtı ve burada yedi elli seviyesine doğru önemli bir hareket söz konusu. Dolar T L'nin tekrar yedi elli seviyesinin üstüne çıkması ve burada kalıcı hale gelmesi Borsa İstanbul üzerinde gerilimi daha da artırabilir. Bu yönüyle Dolar T L'deki bu çıkış hareketi önümüzdeki dönemde Merkez Bankası'nın yapacağı bir açıklama ve tabii ki açıklamanın içeriğinde faiz arttırmaya yönelik bir irade beyanı olursa burada Dolar T L'de yeniden bir gevşeme görebiliriz. Ancak mevcut koşullar Dolar T L tarafında da gerilimi arttırmış ve bu da borsa üzerinde olumsuz bir etki yaratıyor. A B D borsalarından S and P beş yüze bakıyoruz. S and P beş yüzde de görüldüğü gibi şu uzun süredir şu yükselen trend çizgisi üzerindeki hareket devam ediyordu ve bu trend çizgisinin aşağı doğru kırılmış olduğunu gözlemliyoruz. Özellikle dün itibariyle sert bir düşüş meydana geldi. Burada bir miktar yukarı yönlü çıkmıştı ancak görmüş olduğunuz gibi sert bir mum oluştu. Önümüzdeki dönemde S and P beş yüz ve A B D borsalarında satış derinleşirse bizim borsamız da bundan olumsuz etkilenir. Yani gerek dünyada gerekse Türkiye'de piyasalar karıştı.
Hemen gelişmekte olan ülke borsalarına toplu şekilde bakıyoruz. Bakın burada biraz karışık görünüyor ama hemen izah edeyim. Burada görmüş olduğunuz mavi bizim borsamız en altta yer alıyor. Şu kırmızı çizgi genel anlamda gelişmekte olan ülke borsalarının ortalamasını gösteriyor. Günlük grafik üzerinde görüldüğü gibi bizim borsamız bu gelişmekte olan ülke borsalarına göre daha aşağıda bulunuyor. Yine görmüş olduğunuz gibi genel anlamda gelişmekte olan ülke borsalarında bir düşüş söz konusu. Borsa İstanbul'da buna eşlik ediyor. Bu Borsa İstanbul'un aylık grafiği. Borsa İstanbul yirmi yıldır bu aylık grafiği içerisindeki hareketini devam ettiriyordu. Çeşitli dönemlerde aşağı veya yukarı yönlü sapmalar olsa da genel anlamda bu kanal içerisinde hareket devam etti ve iki bin yirminin sonlarında bu kanal yukarı doğru aşıldı. Bu kanalın yukarı doğru aşılması ile beraber Borsa İstanbul'da bin beş yüz seksen iki seviyesini gördük. Aylık grafikte görüldüğü gibi bu yukarı yönlü çıkış sonrasında sivri bir iğne oluşmuş durumda. Burada da değerli arkadaşlar net sert bir satış olduğunu bize gösteriyor. Yine son ay içerisinde, Şubat ayı içerisinde de görüldüğü gibi yeni bir iğne oluşmuş durumda. İşte bu iki iğnenin oluşması Borsa İstanbul'da önümüzdeki dönemde satışların daha da derinleşmesi anlamı doğurabilir teknik anlamda. Tabii ki önümüzdeki dönemde gelişmeler etkili olacak ve Borsa İstanbul'da olası sert düşüşler bizi tekrar bin üç yüz seviyesine götürebilir. Bakın buraya gelecek demiyorum ancak burada aşağı yönlü sert düşüşler olursa bin üç yüz seviyesi çok çok önemli bir destek olacaktır. Bu da gerek yerli gerekse yabancı yatırımcılar açısından önemli bir alım fırsatı oluşturacaktır. Ve Borsa İstanbul buradan tekrar yönünü yukarı doğru çevirebilir ve önümüzdeki dönemde bu yıl içerisinde bin sekiz yüz seviyesini test edebilir. Haftalık grafik üzerinde baktığımızda son haftalarda net bir çıkış söz konusuydu. Ancak görüldüğü gibi yaklaşık iki aydır şu bin beş yüz seksen ikinin altında adeta tırmalıyor. Bir türlü yukarı yönlü gitme yönünde gücünü toplayamıyor. Bu yönüyle bin beş yüz seksen iki ya da bin altı yüz seviyeler önemli bir direnç olmuş konumda. Ve burada haftalık kanalın şu görmüş olduğunuz tavan seviyesi önemli bir destek olacaktır. Buraya da baktığımızda bin dört yüzlü seviyeler çok çok önemli bir destek konumunda bulunuyor. Yani aylık grafik üzerinde bin üç yüzlü seviyeler, haftalık grafik üzerinde ise bin dört yüzlü seviyeler Borsa İstanbul açısından önemli destek işlevi görüyor. Borsa İstanbul'u yukarı yönlü taşıyan BIST otuz hisselerinde önemli bir toparlanma olmadı. Özellikle bankacılık sektöründe bir çıkış gerçekleşmedi ve bankacılık sektörü çok zayıf kaldı. İşte bu da Borsa İstanbul'un yukarı yönlü çıkışını azaltıyor ki bankacılık hisseleri üzerinde yabancı payı oldukça yüksek. Yabancılar da çıkış yapınca burada bankacılık sektörü Borsa İstanbul'u yukarı taşıyamadı.
Evet, genel olarak baktığımızda şu görmüş olduğunuz mavi kalın çizgi BIST yüz endeksi, şu görmüş olduğunuz siyah çizgi BIST otuz endeksi, şu en aşağıdaki lila renkli çizgi ise bankacılık sektörü. Görüldüğü gibi gerek BIST yüz endeksi gerekse bankacılık sektörü BIST yüzün oldukça altında seyrediyor. Bu durumda Borsa İstanbul'un yukarı yönlü gitmesini engelliyor. Evet, son olarak Borsa İstanbul'a günlük grafik üzerinde bakalım. Şu kanal içerisindeki yukarı yönlü hareket devam ediyordu. Daha önceki yapmış olduğum videoda sizleri uyarmıştım. Şöyle demiştim değerli arkadaşlar. Hem yirmi bir günlük hareketli ortalama, hem buradaki bin beş yüz on sekiz seviyesi, hem de şu yukarı yönlü çıkan kanalın taban seviyesi hepsi bir arada birlikte kırılırsa Borsa İstanbul'da satışlar derinleşebilir ve bu satışlar bizi daha önceki destek seviyesi olan bin dört yüzlü seviyelere götürebilir demiştim ve buraya oldukça yaklaştı. Önümüzdeki dönemde özellikle A B D on yıllık tahvillerinin yükselmesi ve içeride dolar T L'nin yukarı yönlü artışı Borsa İstanbul'da satışları biraz daha derinleştirebilir ve burada bin üç yüz doksan yedi yani yaklaşık bin dört yüzlü seviyeleri de görebiliriz. Ancak burada arkadaşlar görüldüğü gibi bin dört yüz otuz iki üzerinde kaldıkça hareket yönü yukarı doğru olacaktır. Borsa İstanbul açısından bu seviye aşıldıktan sonra önümüzde bin beş yüz on sekiz seviyesi var. Hem burası yirmi bir günlük hareketli ortalamaya da denk geliyor. Bu yönüyle bin beş yüz on sekiz seviyesi de artık önemli bir direnç haline gelmiş durumda. Bu seviyenin aşılmasıyla yeniden bin altı yüz seviyelere atak görebiliriz. Tabi burada daha önceki zirve olan bin beş yüz seksen iki seviyesinin aşılması gerekiyor. Önümüzdeki dönemde Borsa İstanbul'un ilgi göreceğini düşünüyorum ve Borsa İstanbul'da yıl içerisindeki beklentim bin sekiz yüz seviyesi değerli arkadaşlar. Ve bu yönde bankacılık hisselerinin oldukça düşük ve uygun olduğunu düşünüyorum. Bu yönüyle uzun dönemli yatırım açısından Borsa İstanbul'da düşüşler oldukça BIST otuz içerisinde önemli sanayi hisseleri, yine holdingler ve bankacılık hisselerinden güzel bir sepet yapılabilir ve uzun dönemli yatırıma gidilebilir Borsa İstanbul açısından. Arkadaşlar bizi Twitter üzerinde de takip edebilirsiniz. Burada önemli grafikleri paylaşıyorum. Önemli haberleri paylaşıyorum. Çok sayıda analizimiz oluyor. Bu yönüyle takipte kalmanız faydanıza olacaktır. Aynı şekilde Instagram üzerinde de bizi takip edebilirsiniz. Twitter üzerinde paylaştığımız önemli verileri ve önemli grafikleri burada da paylaşıyoruz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın. Dünyada ve Türkiye'de Bitcoin ve altcoin'lere ilgi hızla artıyor. Bitlo nokta com kripto para borsası ile kampanyalar yapıyorum. Kendim de bu borsayı aktif olarak kullanıyorum. Çünkü güvenli, hızlı ve kolay işlem yapılıyor. Videonun altında referans linkim var. Buradan kayıt olanların herhangi bir sorunu ve şikayeti olursa borsa ile direkt iletişime geçip hızla hallediyorum. Referans linkimi kullanıp kayıt olanlar bu yönüyle bir adım daha önde olacaklardır.